Selam, ben Amanda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz yine. Arkadaşlar bu arada avatarım böyle, avatarımı böyle yaptım. Bunu da kaydettim tabii ki arkadaşlar. Şöyle avatarlarım var. Hangisini yapsam diye düşünemedim. Arkadaşlar acaba bu mu olsa şimdi? Ya bence bu olsun. Evet bu olsun arkadaşlar, bu olsun. Kesinlikle. Evet arkadaşlar şimdi Murder Mystery'e girelim. Cinayet Gizemi iki yani. Evet arkadaşlar giriyoruz gördüğünüz gibi. Tablet diyelim hemen. Ve girdik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana şu geldi. Şunu aldım sonunda, çiki aldım. Çok mutluyum ben şu anda. Aa, bir dakika biri şey yaptı. Şunu verelim, bunu verelim. Oha. Oha. Ya keşke biraz daha şeylerim olsaydı ya. Oğlum şunlara bak. Ya verecekti onları bana ama işte yok hiç bey böyle şeylerim. Onlar nasıl alıyor? Baksana yok ki burada. Eskiden almışlar büyük ihtimalle. Aga be. Keşke benim de alsaydı. Doğum günü için bana ücretsiz bir... Aa, video çekiyorum yazdım. Kanalımın adını vereyim mi? Hemen kanalımın adına bakıp onu bıçak vereceğim arkadaşlar. Çok tatlı biri. Hemen vereceğim. Hangisini versem arkadaşlar? Bunu vereyim mi? Bir de bu. Bu ikisini vereceğim. Evet. Verdim. Bunda bir şeyim var. Tamam, güzel çantam var. Ay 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 ay. Kimi? Teşekkür etmeden olmaz. Ay şu katil mi? Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay <laughs> aa, öldüm. Şu an konuşuyoruz, bir şeyler falan yapıyoruz. Cın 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 cın. Katilim. Oh my god. Anlamadım ama. Ya neden ilk sıraya çık? Çok güzel.
Arkadaşlar ben bir şey unuttum. O yumurtaları ben kazanmıştım. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, ben direkt şunu alacağım. Bakın, aa ben bunu almışım değil mi, doğru. Ya ben almadım sanıyorum. yedi yüz elli altı sekiz olmasını istiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Ben de var, ben de var, ben de var. Bak diyeyim. Bana girersin. Hala video. Neden? Hayır dedi, sonra tamam dedi. Ok. Yine masumum yani. Masum olmayı hiç sevmiyorum. Bak ya şerif ya da şu katil bu arada kesin. Yani, a değilmiş. <laughs> Evet. Şimdi kapatıyorum. Ay dur dur. Dur. That's my type baby. Yes my type. That's my type. Açın şu kapıyı ha. Of vurdu. Gözümün önünde çok vurdu. Çok iyi. Evet, evet, evet. Amen. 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 Of, karakter çok iyi. Evet, faktör kesinlikle. Bak şurada bir yürümek var. Tam bu ama faktörü. Bende de bu yürüyüş var. Arkadaşlar bu arada e, bir gün avatar yapma videosu gelecek. Ghost Up'lı. Ne olacağız? Masum. Şu an arkadaşlar Perşembe yirmi dört Nisan ve saat on altı sıfır sekiz şu an. Çünkü burası Almanya. Bir saat geri Türkiye'den. Öldüm. Hello. Asar bir kalbi gidiyor. Evet, Şerif bu, katil. Şu. E vur artık be. Orada oradayken vurabilirdi. Ya şaka mısın? Yeah. Masum. Arkadaşlar az önce öğrendim, İstanbul'da deprem mi olmuş Türkiye'de? Acaba umarım size hiçbir şey olmamıştır. Umarım. Ay arkadaşlar ben sıkıldım yo. Arkadaşlar bence bu kadar video yeter. O arkadaş gelince de video atabilirim belki. Ee, bu kadar video yeter arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.